Merhaba. Sözel mantık gibi bazen biraz kafa karıştırıcı olabilen bir konuyu heyecan dolu bir dedektiflik görevine çevirmeye ne dersiniz? Bugün hep birlikte bu gizemli görünen şifreleri adım adım kıracağız. Şöyle bir düşünelim. Sözel mantık soruları önünüze geldiğinde sanki çözülmesi imkansız bir bilmecenin içindeymiş gibi hissettiğiniz oluyor mu? Eğer cevabınız evetse hiç merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Ama şimdi bu durumu tamamen tersine çeviriyoruz. Biz burada sadece bir şeyler öğrenmeyeceğiz, hayır, birlikte birer mantık dedektifi olmak için sıkı bir eğitime başlıyoruz. Göreve hazır mıyız? Harika! Biliyorsunuz her iyi dedektifin olmazsa olmaz bir alet çantası vardır. İşte bizim çantamızda en karmaşık sözel mantık vakalarını bile çözmemizi sağlayacak temel stratejilerle ağzına kadar dolu olacak. İşte bu da bizim gizli formülümüz. Her davayı çözmek için kullanacağımız dört adımlık yöntem. Düşünün, önce bir delil panosu kuruyoruz, hani filmlerdeki gibi, sonra yüzde yüz emin olduğumuz bilgileri panoya iğneliyoruz. Ardından acaba dediğimiz olasılıkları bir kenara not alıyoruz ve son olarak en kritik kelimelerin altını çiziyoruz. Bu dört adımı izlediğiniz mi, inanın bana çözüm gözünüzün önünde belirecek. Bakın, bu çok önemli. Bazen bir sorudaki bütün gizem tek bir kelimenin içinde saklıdır. Mesela hemen kelimesi. Biri size belirsiz bir aralık sunarken diğeri taşı yerine cuk diye oturtur. İşte detaylar bu yüzden hayati. Ve işte aradaki o devasa fark. Belirsiz ipuçları kafamızda soru işaretleri bırakır değil mi? Ama belirgin olanlar bize üzerinde oynama yapamayacağımız kaya gibi sağlam bir gerçek verir. İyi bir dedektif işte bu küçük ama kritik farkları anında yakalayan kişidir. Tamamdır. Alet çantamızı kaptığımıza göre artık sahaya inme zamanı. İlk vaka dosyamızla bu öğrendiklerimizi bir test edelim bakalım. Bu sınıf gizemini çözebilecek miyiz? Hadi görelim. Vakamızın detayları bunlar. Görevimiz ne? Kimin kesinlikle altı B sınıfında olduğunu bulmak. İpuçlarımızı şimdi masaya yatırıp dikkatlice inceleyelim. Kural bir. Önce delil panomuzu kuruyoruz, yani tablomuzu. Bildiğimiz en temel bilgi ne? Sınıfların mevcudu. altı A'da üç, altı B'de ise iki kişilik yerimiz var. Harika, iskeletimiz hazır. Gelelim ikinci ipucuna. Meryem ve Emine farklı sınıflardaymış. Güzel ama kim hangisinde onu henüz bilmiyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Bunu bir olasılık olarak panomuza işliyoruz. Yani biri altı A'daysa diğeri mecburen altı B'de olacak. Şimdilik böyle kalsın. Ve şimdi davanın seyrini değiştirecek o kritik ipucu geliyor. Diyor ki, Sibel ve Deniz aynı sınıfta. Hmm, hemen delil panomuza dönüp bakalım. İki kişilik boş yer nerede var?
Sadece altı A'da. Bingo! İşte bu kesin bir bilgi. Artık şüpheye yer yok. Sibel ve Deniz'i alıyoruz ve hop doğruca altı A'ya yerleştiriyoruz. Panomuz şekillenmeye başladı. İşte bu hamleyle bütün taşlar yerine oturuyor. Dikkatli bakın. altı A sınıfının üç kişilik kontenjanı artık dolu. Bir kişi ya Meryem ya Emine, diğer ikisi de kesin olarak Sibel ve Deniz. E bu durumda açıkta kalan tek bir kişi var, Hasret. Peki Hasret nereye gidebilir? Gidebileceği tek bir yer kaldı. altı B sınıfı. İşte bu kadar basit. Dava çözüldü. Harikaydı. İlk vakamızı başarıyla kapattık. Şimdi hemen bir sonraki davamıza geçelim ve bu mantığı bambaşka bir probleme uygulayalım. Bu kez önümüzde bir sıralama gizemi var. Bir tatil rotasını doğru sıraya koymamız gerekiyor. Bu defaki delil panomuz bir zaman çizelgesi şeklinde olacak. Birbiri ardına ziyaret edilmiş yedi şehir var ve hepsi birer soru işareti. Bizim işimiz ipuçlarını birleştirerek bu gezi rotasını ortaya çıkarmak. İlk olarak ne yapıyorduk? Kesin delilleri sabitliyorduk. Elimizdeki en sağlam bilgiler. Dördüncü şehir Çanakkale, son yani yedinci şehir ise Bursa. Bunlarda şüpheye yer yok. Hemen panomuza yerleştirelim. Şimdi de anahtar kelimelere odaklanma zamanı. Bursa'dan hemen önce İzmir'e gidilmiş. Bu ne demek? İzmir kesinlikle altıncı sırada. Muğla'dan hemen sonra Balıkesir'e gidilmiş. Bu ikili de yapışık demek ki. Bir de Aydın'ın Çanakkale'den önce olduğunu biliyoruz. Bu üç bilgiyi birleştirince bingo! İlk üç sırada kendiliğinden doluyor. Muğla, Balıkesir, Aydın. Bütün ipuçlarını kullandık. Delil panomuza şöyle bir bakalım. Ne görüyoruz? Sadece tek bir boşluk kalmış, beşinci sıra. Mantığımız bize ne söylüyor? Geriye kalan tek şehir hangisi ise orası orasıdır. Yani Antalya. İşte bu kadar. Bir vakadama başarıyla sonuçlandı. Son eğitim alıştırmamıza geldik. Bu kez karşımızda çok daha farklı bir bulmaca var. Bu keskin bir dikkat ve detaylara odaklanma gerektiren bir gizli şifre vakası. Olay şu. Babası Cemre'ye bir şifre bırakmış ve bu şifrenin uyması gereken tam dört tane kural var. Unutmayın, doğru şifrenin bu kuralların hiçbirini atlamaması gerekiyor. Şimdi şüphelileri, yani şıkları tek tek sorguya çekelim. İşte şimdi tam bir dedektif gibi düşünme zamanı. Yöntemimiz ne? Eliminasyon. Yani şüphelileri tek tek sorguya çekip kurallara uymayanı eleyeceğiz. A şıkkına bakıyoruz. Hata, ikinci harf küçük, elendi. C şıkkı, dur bakalım, bu on karakter. Kuralı bozuyor, elendi. D şıkkı, bu da formatı tamamen dağıtmış, o da gitti. Geriye kim kaldı? Sadece B şıkkı. Bütün kurallara tıkır tıkır uyuyor. İşte suçlu, yani doğru cevap bu. Tebrikler dedektif! Artık alet çantanız dolu ve temel eğitimi tamamladınız. Bir mantık dedektifi olmak için gereken en önemli stratejileri artık biliyorsunuz.
Ama unutmayın, her beceride olduğu gibi sözel mantıkta da ustalaşmanın sırrı pratik yapmaktan geçer. Ne kadar çok vaka çözerseniz o tabloları o kadar hızlı kurar, o kilit ipuçlarını o kadar çabuk fark edersiniz. Çözdüğünüz her bir soru size bir sonraki gizeme çok daha iyi hazırlar. Eğitim bitti dedektif. Artık göreve hazırsınız. Sizin bir sonraki göreviniz karşınıza çıkacak yeni bulmacaları bulmak ve bu öğrendiğiniz yöntemlerle çözmeye devam etmek. Artık şifreleri kırmaya ve gizemleri çözmeye hazırsınız.